Match. Let's go.
Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün bizim gençler bana üçe bir V S teklifi yaptılar. üçe bir V S atıyorum onlarla. Şu an abi çok sıkıntı.
The blue team has scored for the first time!
Al işte, al işte. Abo. Bunlar bana solu kaldırtmaz. Bak şimdi bombanın pimini bir çekelim. Şöyle.
Kill.
Hayır. Ulan Salih. Abi ben nasıl olacak ya? Durun bakayım ya.
Expired.
Hayır. Çok sıkıntı.
Target down.
Hayır ya, ama böyle olmaz ki. Ben birini alıyorum.
Clear.
Dur. Oha. Oğlum ben nasıl vuruluyorum duvar arkasından ya?
Cover me. Kill.
Ya bak ya. Çıldıracağım ha. Ya silahım teklide mi benim? Ah, çıldırıyorum bak. Abi bu çocuklar beni soluk aldırtmıyor ki gençler. Abi benim M S M mi var, ben nasıl?
Killing spree for the red team!
No mercy.
Allah Allah gençler. Abi iki kişi zor zor. Oo. Bu çocuklar bana... Abi baksana. elli tane böyle bir beleş kill alıyor. Ben birisiyle... Abi nasıl ölmüyorsun sen ya?
Dead. Reloading.
Abi yok yok.
Expired. Nice shot. Cover me. Enemy down.
Ay çıldıracağım. Gençler fena.
Target down.
Hayır ya abi. Ya Salih sen yere yatmıyordun abim, bana gelince mi yere yatmaya başladın?
Clear.
Ah, dürbün açmamam lazım. Gençler fena oynuyor ya. Abi üçe tek birini alırken bak bak. Biri şurada bak.
Kill. Reloading.
Bak Elitan'a bak. Salih oradan geliyor. Abi nasıl alacağım ben üçünü? Ha.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
No.
The red team is in the lead.
Abi imkansız ki. Elitan var ya, ne beleşçisin abim ya. Valla. Bak ben birisine sıkarken Elitan geliyor. Çıldıracağım ya. Sonra diyecekler ki bak bak.
Killing spree for the red team!
Abi o bombayı kim attı, benim eğimimi kaydırdı. Lan zaten üçe tek oynuyorsunuz. <laughs> Çıldıracağım. Çıldıracağım.
Expired.
Yok abi ya. Çift A R oynayamıyorsun ki.
Clear.
Baksana birini alırken birine dönüş sağlayamıyorum. Çünkü mermim bitiyor.
Expired! Cover me!
Bak. Bak. Hep canım azken, hep mermi değiştirirken dönemiyorsun. Ve çocuklar kötü oynayan çocuklar değil gençler.
Enemy down!
Ya bak işte mer- <laughs> abi böyle olmaz ki ya. Mermim şey oluyor. Bak.
Dead!
Sen kime M yirmi dört deniyorsun lan? Sen kime
Enemy down! Reloading! Target down!
kime M yirmi dört deniyorsun oğlum sen? Ya! Çıldıracağım ama ha. Allah Allah. Bak ya.
Clear!
Abi sağlı sollu geliyorsunuz ya. Ya çıldıracağım ha. Oradan bak Salih sıkıyor.
No mercy! Cover me!
Canım az canım. Canım az canım.
Target down! Reloading!
Ömer kaybol buradan Ömer.
Clear! Cover me! Kill!
Bak bak bak. O S K S'yi.
Enemy down!
Aa, canım azken gidiyorum hep ya.
Be careful! You're losing the game!
Ha!
The blue team doesn't have a lot of time left.
Çıldıracağım bak şimdi. Psikolojim bozuldu ya.
Nice shot!
Bak ya, bak ya.
Target down!
Ya Elitan var ya, ne beleşçisin abim ya. Senin bundan sonra lakabını beleşçi koyacağım ha. Bak bunu hakkınla aldım. Şurada biri var. Abi o kadar yediriyorum, çıldıracağım ya. Lan abinize tava mı çekiyorsunuz lan?
Nice shot! Red team victory!
<laughs> Ulan var ya, yine var ya dokuz yani o kadar üç kişi oynadılar, dokuz fark atabildiler. Oha. Abi basiden çıkamadım ya. E, bak elli tane yirmi dört kill'inin yirmisi beleş. Ben başkasıyla uğraşırken Salih en ön planda olan Salih de helal olsun Salih'e. Ee, Salih en ön plandaydı. Hep saldı, saldırdı. Elitan arkada duruyor. Ben birisiyle çatışırken pat canım azken vuruyor. Videoyu izlersin Elitan. Yok sana abi beni şey yaptın da falan da. Videoyu izlersin. Hep canım kırmızıdayken öldürdüm. Abi ben anlamıyorum ya. Vallahi. Ah, ah, ah. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Sesim geliyor mu?
Eline sağlık abi.
Oğlum Elitan.
Geliyor geliyor.
Yemin ederim var ya, dört tanesini canım fullken vurdun. Hep kırmızıdayken ya Ömer azaltıyor ya Salih azaltıyor, sen vuruyorsun. Vallahi
on üç asistim.
Abi ölüyor ki. Ne yapayım, ben de vurmaya çalışıyorum.
taktiği tak, taktiği bulmuşsun vallahi, geride duruyorsun. Yani senin bak yirmi dört kill almışsın. En fazla sen vurmuşsun. <laughs> yirmisi bak videoda izlersin.
Abi ne yapayım ki ben? Onlar da vurabilirdi.
Bak videodayım, videodayım. Bak videodayım, izlersin Allah aşkına.
Ha.
Ciddi misin abi? Niye demedin?
Evet. Ne, demem mi lazım abi?
Ne?
Videodaydım bak, ne söylüyorum. Bir şey diyeyim mi?
Flash T V.
Daha iyi oynardım.
Daha mı iyi oynardın? Oğlum daha ne yapacaksınız? Üçünüz bir geliyorsunuz. Ya mermi değiştirirken ölüyorum ya da birinizi öldürüyorum.
Evet.
Canım az.
<laughs>
Elitan geliyor vuruyor. Elitan'ın vurduğu bak yirmi leşin bak yirmi dört leşin yirmisi canım kırmızıyken öldüm.
Ya
Abi yetişemiyorsun ki. İki silah olsa belki bak.
e, on, onları onu ben satmışımdır.
İki silah.
Abi o kadar da değil ya. Ben de fazla vurdum ki.
Abim bak ne, senin dört tanesi canım full, bak belki dört tanesinde canım fulldür ha.
Ama işte.
Belki dört bile yoktur.
Abi işte bende de sekiz tane mi yedi tane asist var ki.
Vallahi ben bilmiyorum abi ya. Elitan güzeldi de sen çok kıytı
Olsun abi, elinize sağlık olsun ya.
on üç.
köşede oynuyorsun. Bunlar canımı azaltıyor. Sen bir mermi sıkıyorsun gidiyorsun.
Salih'e helal olsun.
on üç, on üç asistim vardı.
Salih hep ön plandaydı. Geliyor sıkıyor filan yere yatıyor. Lan dedim ne ayak bu çocuk. Önceden yere yatmıyordu. Şimdi bana gelince yere yatıyor.
<laughs> Abi ama sana yumruk daldırtmadım ha. Yumruk dalacaktım. Bunlar yapmayın lan dedim.
Vallahi yum sıkardım ki M yedi yüz altmış iki ile. Sağ, zaten tavayla geldi Ömer.
Bakın bir tane vurdum. Abi kafana bir tane vurdum da.
Abi ben ben A R dedim.
Abi kendime istiyormuş.
Bana şeyle geliyorsunuz. Bana şeyle geliyorsunuz. Keskin nişancı ile geliyorsunuz.
Aynen ben alma diyorum ya şeye.
K N T ile K N T ile geliyorsunuz.
S L R alma diyorum hemen.
Ömer A R ile oynayamayınca K N